İndis ve kaçıncı yani index ve match fonksiyonlarını birlikte kullanacağız burada formülün içerisinde. Yapacağımız şey şu. Satıcının tipine göre gereken komisyon türünü buradan seçeceğiz ve buraya yazdıracağız. Bütün yapacağımız bu. Düşey aradan biraz daha farklı. Hem indis hem kaçıncıyı kullanmanız gerekiyor. Match'i. Şöyle yapıyoruz. İlk önce geliyoruz. Eşittir indis yazıyorsunuz. Diziyi seç diyor. Dizi dediğimiz şey şurası. Bunu F4 ile sabitliyorsunuz. İki noktalı virgül. İki nokta değil, özür dilerim. Şimdi burada bunun tipine göre gelip buradan data çekmemiz gerekiyor. İlk önce bu şeyi bitirdikten sonra indisin birinci terimini bitirdikten sonra ikincisine kaçıncı fonksiyonunu ekliyorum. Bakın bu önemli. Kaçıncı diyorum. Aranan değere şu tipi giriyorum. Noktalı virgül. Aranan diziye burayı seçiyorum. F4 ile sabitliyorum bunu da. Noktalı virgül. Tam eşleşme istediğimiz için gelip tam eşleşmeyi sembolize eden sıfıra basıyoruz ve parantezi kapatıyoruz. Kaçıncı fonksiyonum bitti. Şimdi indise devam ettiğim için zaten indis yazıyor dikkat ederseniz. Yine noktalı virgül koyuyorum. Sütun sayısını çektireceğim. Bu tarafa dikkat ederseniz iki nolu kolonu çekeceğim buraya. Bu şeyin tablonun içine baktığım için. İki nolu kolon diyorum. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Şöyle bir bakalım neyi atladık. Birazcık genişleteyim. Hemen yaptığımız hataya bakıyoruz. Şurada tabloyu gereksiz yan tarafa seçtik. Çünkü şu ilk sütuna bakacakken biz B'ye de bakmasını sağlamışız. Şurası sadece A sütununa bakacak. OK dediğim zaman %5 komisyonumu buradan çekiyor. A şeyi için. Aşağı doğru çektiğim zamansa herkes için gerekli komisyonları çekiyor. Ne yaptığımızı hatırlayalım. Bakın birazcık genişleteyim ilk önce şurayı. Biraz da büyütelim. Oo, çok oldu. Evet. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Formülasyonun açıklaması sizin için önemliyse şunu yaptık. Bakın buradaki komisyon içerisinde indisime geldim. İndiste ilk önce bu indis nereden gelecek? A2 B4 tablosu içerisinden gelecek. Burada ikinci kısma indisin satır sayısını belirledikten sonra sütun sayısını buradan çağıracağım dedim. A2 A4 içerisinden buraya karşılık geleni buraya çektirdim. Ondan sonra tam bir eşleşme varsa karşılığında gelen komisyon oranını da yazdırdım. Bütün yaptığım şey buydu. Komisyon oranını da ikinci sütuna bakarak yaptım. Bakın şuradaki ikinin anlamı da bu.
Yani şöyle bir bakarsak indis fonksiyonu bana görselleme için lazım oldu. Kaçıncı ise gelip bu tablodan A2 A4 arasında karşılık gelen 2 var ya, şu 2 nolu sütun. Ne varsa onu buraya çağırmak için lazım oldu. Böylece kimin satışına ne kadar prim uygulayacağım ben belirlemiş oldum.